Merhaba arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde beyitlerle yazılan nazım biçimlerini gördük. Gazel, kaside, kıta, mesnevi ve müstezatı gördük. Divan edebiyatı nazım şekillerini hakkında genel bilgiler gördük. Evet, bu dersimizde dörtlüklerle kurulan nazım biçimlerini göreceğiz. Bunlar rubai ve tuyu'dur. Daha sonra bentlerle kurulan nazım şekillerini göreceğiz. Murabba, şarkı, muhammes, müseddes, müsebba, müsemmes, müselles, mütessa, terkibi bent, tercihi bent, muaşşer, taştir, tardiye, tesmin, terbi, testis, tetsi, tahmis, tesbih, taşirdir. Bentlerle kurulan nazım biçimleri de. Ve dersimizi tamamlayacağız. Yani bu dersimizde bunların hepsini görebilir miyiz bilmiyorum ama e, videoyu o kadar uzun tutmam büyük ihtimalle. Bir kısmına başlarız. Bunların hepsi bittikten sonra da Tanzimat Edebiyatı ile birlikte edebiyatımıza giren nazım şekillerini göreceğiz. Evet, e, tanıtımını yaptım. Gerekli açıklamaları yaptım. Şimdi derse başlayacağım. Derse başlamadan önce arkadaşlar bunlarla ilgili deneme soruları, test soruları, detaylı konu anlatımları kanalımızda var. Kanala girip incelerseniz daha detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Evet, şimdi derse başlıyoruz. Dörtlüklerle kurulan nazım biçimleri. Birincisi rubai. Rubai nazım biçiminin özellikleri. Rubai, İran Fars edebiyatından alınmış tek dörtlükten oluşan bir nazım biçimidir. Kendine özgü aruz kalıplarıyla yazılır. Bunların sayısı yirmi dört kadardır. Yani yirmi dörde kadar çıkabilir. Yani yirmi dört kadar aruz kalıbı var Rubai'nin. Bu zamana kadar kullanılmış. Düşüncelerin özlü bir biçimde anlatılması temeline dayalı nazım biçimidir. Genellikle felsefi konular, öğüt, aşk, şarap, din, tasavvuf konuları işlenir. Uyak düzeni A A X A biçimindedir. Genellikle mahlas kullanılmaz. En büyük ustası Ömer Hayyam'dır. Hani Rubai denince aklımıza Ömer Hayyam gelecek. Azmizade Haleti sadece Rubai yazan tek şair olarak bilinir. Azmizade Haleti de Rubai de bizim edebiyatımızdaki en ünlü kişidir. Yani çok fazla rubai yazmıştır.
Onların dışında Yahya Kemal Beyatlı'nın, Arif Nihat Asya'nın rubaileriyle rubaileri vardır. Bunlar rubaileriyle tanınmış şairlerimizdir. Evet, bir örneğimizle rubaiyi görelim. Yahya Kemal'e ait olan bir rubai örneğini göreceğiz. Bir merhaleden güneşle derya görünür, bir merhaleden her iki dünya görünür. Son merhale bir faslı hazandır ki sürer, geçmiş gelecek cümlesi rüya görünür. Evet, uyak düzeni A A X A şeklinde dedik. Evet, uyak düzenine baktığımızda A A X A şeklinde olduğunu görüyoruz. Ne diyor? Genellikle felsefi konular, öğüt, aşk, şarap, din, tasavvuf konuları işlenir. Evet, buraya baktığımızda da bu konuların içerisinde bir örnek olduğunu görüyoruz. Yahya Kemal rubaileriyle tanınmış bir şairimiz dedik. Yahya Kemal'in bir örneğini çözmüş olduk. Evet. Şimdi Tuyu'ya geçiyoruz. Tuyu nazım biçiminin özellikleri. Divan şiirine tu-, Türk şairlerinin kattığı bir nazım biçimidir. Evet, Tuyu Türkler tarafından divan şiirine katılmış bir nazım biçimidir. Tuyu'nun dışında Türkler tarafından divan edebiyatına katılmış nazım biçimi hangisiydi? Şarkıydı. Şarkı ve tuyu Türklerin icat ettiği nazım biçimleri. Bu böyle bilinecek. Yani sıklıkla gelir bu. Tek dörtlükten oluşur. Uyak düzeni maniye benzer. Yani gene A A X A şeklindedir. Halk şiirindeki maninin divan şiirine yansımış biçimi olarak kabul edilir. Konu sınırlaması yoktur. Rubaideki konular Tuyu'da da vardır. En çok aşk, aşk acısı, şarap konu edilir. Rubai'de neydi konularımız? Yani burada genellikle felsefi konular, öğüt, aşk, şarap, din, tasavvuf konuları vardı. Burada da aynı şekilde öğüt, aşk, şarap, felsefi konular var. Ancak bunların dışında şair istediği konuda yazabilir. Konu sınırlaması yok. Evet. Mahlas kullanılmaz. Tuyu'da mahlas kullanılmaz. Aruzun sadece failatün, failatün, faulün kalıbıyla yazılır. Rubai'den vezin ve cinas yoluyla yönüyle ayrılır. Edebiyatımızda en çok tuyu yazmış şair Kadı Burhanettin'dir. Evet, tuyu'la rubai arasındaki fark temelde vezin ve cinasmış. Evet, bir e, rubai örneğini göreceğiz. Gene dediğimiz gibi en çok şey, bir tuyu örneğini göreceğiz. En çok tuyu yazmış olan Kadı Burhanettin'den bir tuyu örneği. Ben seven hublar içinde şah imiş, sanasın yıldız mah imiş. Ben denize salmışam bir canımı, kamu işi başaran Allah imiş.
Evet, baktığımızda A A X A şeklinde kafiyelendiğini görüyoruz. Mani özelliklerini gösterdiğini görüyoruz. Ve tasavvuf konusunda yazıldığını görüyoruz. Aynı Rubai'de işlenen konulardan birisi gibi. Evet arkadaşlar, e, bentlerle yazılanları, e, bentlerle yazılanlara geçmiyorum. Dörtlüklerle kurulan bu nazım biçimlerini, yani bu iki nazım biçimini bu videoda işledik. Bentlerle yazılanlara da bir sonraki videoda geçmeyi düşünüyorum. Evet, orası zaten uzunca olacak. Onu da birkaç videoda yaparız. Şimdi karışmasın. Evet, bir sonraki dersimizde bentlerle yazılan nazım biçimlerine geçeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.